Antik Roma'da imparatorluğun karanlık yüzü, arenadaki oyunlarda mahkumların vahşi hayvanların pençesine bırakılmasıyla gösteriliyordu. Bu, kalabalıklar için dehşet verici bir görsel şölen sunuyordu. Vikingler, kurbanın sırtını kanatları gibi kesmeyi içeren, adeta bir kan kartalı gibi acı dolu bir ölüm ritüeli tasarlamışlardı. Moğollar ise batıl inançlarına dayanarak kraliyet kanı dökme eğilimindeydiler, kurbanın başına erimiş gümüş dökmek ya da onları atlarla damgalamak gibi yöntemlere başvuruyorlardı. Osmanlılar, İslam şeriat kanunlarına göre suçluların kafalarını kesme veya taşlama gibi ölüm cezalarını uygularken, İngilizler ise Londra Kulesi'nin korkunç bir infaz alanı olarak ün kazandığı eski cellat geleneğine güveniyorlardı. Devrimci Fransa'da ise giyotin, bıçağın hızla düşerek terör döneminin sembolü haline gelmişti, tarihin en çarpıcı ölüm araçlarından biri olarak belleklere kazındı.